Merhaba arkadaşlar, ben Batworks'e gördüğünüz gibi Clash Royale oynayacağız. üç aydır video çekmiyorum çünkü çekmek istemedim. Her neyse, hız kesmeden maçlara başlayalım. Burada iki bin seksen dokuz kupayım. Tamam. Goblin fıçısı atalım. İyi, yavru ejderha oraya gitti. Tamam, çok güzel. Şu an çok güzel ilerliyoruz. Şuraya, şuraya bir iskelet ordusu atalım. Şimdi ikisini dolduracağım. Ben de Valkyrie atacağım. Hmm. Silahşör atalım. Şu an güzel gidiyoruz. Ateş ruhumu elinde tutacağım. Çünkü Goblin fıçısı atabilir. İskelet ordusu atalım. Şöyle bir Goblin fıçısı da sallayalım. Tamam, çok güzel. Kulesini aldık adamın. Hmm. Hiç pek kasını oynamadı. Sadece bir tane oynadı başlangıçta. Keşke alev topu atmasaydım. İskeletler halleder de büyük ihtimalle. Felaket kulesi atalım. Bir de ateş ruhu. Şöyle bir barbar varlı. Valkürümüzü atalım. Ondan sonra silahşörümüzü atalım.
Tamam, kazandık. Bakalım otuz kupa almışız. Güzel. Evet, altın sandığımız açıldı. Hemen açalım. Kraliyet devi açıldı. Güzel. Ve mini Pekka. Hemen sonraki maça geçelim. Evet, rakibimiz bulundu ve dokuzuncu kral seviyesi. Bol şans diyor. Biz ona bol şans diyelim. Bekle. Hayır. Çok güzel. Atayım mı atmayayım mı diye kararsız kaldım. Veya atayım. Hayır. Ha, tamam. İskelet ordumuz varmış. Güzel. İskelet ordusu atalım. Tamam, çok güzel. Mega Minyon vurur mu diye tahmin ediyorum. Büyük ihtimalle vurur. Abi hayır. Hemen de balon basıyor. Bir tane vurdurtur muyuz? Hayır. Vurduk. Sıkıntı yok. Hala öndeyiz. Şöyle desteğimizi döndürelim. Doğru fırsat atalım. Silahşör sol tarafı mükemmel vurmuş. Valkür. Çok kötü sıkıştım. Çok güzel. Çok kötü. Hayır. Hayır, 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 hayır. Bayağı bir vurdular. Çok kötüyüz. Hasar farkını bayağı bir kapattı. İnşallah kule alabiliriz. Tamam. Çok güzel. Aldık. Yani alev topu atarsak. Silahşör atalım. Felaket kulemiz gelirse Anlam, anlamlı bir hamle yaptı mı? Bence hayır. Hayır, tamam. Maç bizde. Güzel. Bakalım kaç dakika olmuş? yedi dakika olmuş. Bir maç daha atabiliriz. Rakibimiz bulundu. Goblin fıçısı sallayalım. Valkyrie attı. Ben de Valkyrie atacağım. İşler değişti ama şimdi. <gasps> Ne? Şu an Goblin fıçısının tam zamanı. Çünkü hiç iksiri yok diyecektim. Belki yok. Olsun, hala öndeyiz. Felaket kulesi atalım. İyi, en sevmediğim kartlardan biri. Cadı. Bekleyelim. Zaten öndeyiz. Şimdi ben de Goblin fıçısı atacağım. Galiba adamın büyüsü yok. Büyüsü olsa da Goblinleri atardı diye düşünüyorum. Adamın bir kulesini aldık. Çok güzel. Hatta Goblinleri ana kuleye de saldırdı. Çok güzel. Tamam. Valkyrie atarım şuraya. Çok güzel. İşte ay. Bekle.
Hayır hayır hayır. Heh, çok güzel. Hemen şöyle bir goblin fıçısı sallayalım. Ateş yolu da koyalım. Destemiz dönsün. Barbar varili. Büyük ihtimalle barbar keser miydi? Yok. Çok az canı kaldı. Hemen şöyle bir atalım. Çok güzel. Hayır. Lütfen. Hayır. Ha, tamam. Çok güzel. Maç bizde. Bakalım kaç kupa verecek. otuz kupa verdi. Çok güzel. Bir şey açıldı büyük ihtimalle. Evet, açılmış. otuz iki, otuz iki kupa sonra şövalyenin pini çıkıyor. Bunu açalım. Zaten üç slasher'ımız varmış. Hemen yükseltip videoyu bitirelim. Bakalım kaç seviyeye kadar çıkacak. beş. Güzel. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için yani izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.